Bir zamanlar milyonlarca kişi Pixel Gun 3D'yi oynuyordu. Minecraft tarzı bloklu grafikleriyle FPS türünü mobil cihazlara taşıyan bu oyun özellikle 2013-2017 yılları arasında adeta altın çağını yaşamıştı. Peki ne oldu da bu kadar popüler bir oyun zamanla unutuldu? Oyuncu kitlesini kaybetti ve sessizce çöktü. Pixel Gun 3D 2013 yılında piyasaya sürüldü ve kısa sürede özellikle çocuklar ve gençler arasında büyük bir popülarite yakaladı. Minecraft benzeri grafikler ve mobil cihazda oynanabilir FPS mekanikleri oyunu benzersiz kılıyordu. Silah çeşitliliği, klasik tabancalardan lazer silahlarına kadar geniş bir yelpazeye sahipti. Harita çeşitliliği, Space Arena'dan Paradise Resort'a kadar onlarca ikonik haritaya sahipti. Bu unsurların birleşimi Pixel Gun 3D'yi sadece bir oyun değil, bir topluluk haline getirmişti. YouTube'da yüzlerce içerik üreticisi oyunu tanıttı, rehberler, montajlar, savaş videoları yayınlandı. Oyun tam anlamıyla bir fenomen haline gelmişti. Ancak her şey 2017-2018 civarlarında değişmeye başlamıştı. Oyunun geliştiricileri Rilisoft daha sonra Cubic Games ve ardından daha büyük bir yayıncı tarafından satın alındı. Oyunu daha karlı hale getirmek için agresif para kazanma yöntemlerine yöneldiler. Yeni silahların neredeyse tamamı gerçek para ile alınabilecek hale gelmişti. Günlük görevler, Battle Pass sistemleri gibi özellikler oyuncuyu maddi anlamda çok zor duruma sokmuştu. Hileler artarken geliştiriciler bu sorunları çözmekte yetersiz kalmıştı. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.